Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'tayız. Söylediğim üzere duvarları taşladım tamamıyla. Şunların tam ne olduğunu bilmediğim için böyle bıraktım. Duvarlardan artık canavarlar ya da vesaire hayvanlar geçemezler. Böyle bir kapı da bıraktım. Dışarıda köylü duruyor. Neyse, uyuyalım, sabah görüşürüz. Canavarlar var. Ne olmuş? Neyse, ben de kazı yapayım. Kazı yapayım ben de. Ne olmuş? Gireyim içeriye. Evet. Tövbe estağfurullah, ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, bu videoların devamını getiriyorum. Siz de like atmayı, abone olmayı, lütfen bunları yapın arkadaşlar. Böylece beni çok mutlu edersiniz. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, kazmamız kırıldı ama bende bir yedeği var. Tabi artık bir sürü tahtamız olduğu için istediğimiz kadar alet edevatlar yapabileceğimiz için hiç sorun yok. İstediğim kadar kırıp istediğim gibi duvarlar öreceğim. Arkadaşlar hiç kusura bakmasın canavarlar. Artık beni o kadar kolay öldüremezler. Evet. Gördüğünüz üzere kar yağıyor. Acaba üstünü mü kapatsam böyle? Duvarın üstü de kapanmış olur. Olur olur.
Artık şey mi olmuş? Hayır. Aa, şey öldü benim. Ne oldu? Göze bakalım ne olmuş? Aha şey düştü vallahi. Ender gözü düştü. Enayi. Oraya ne sıkışıyorsun? Enayi. Enayinin teki. Bir sürü şundan yapacağım. Evet arkadaşlar, bir güzel şundan yapıyorum. Hadi. Evet. Hadi. Evet. Çok fazla yaptık. Bunun sayesinde böylece buralara çok güzel duvarlarımızın üstleri de oluyor. Böyle kar yağması önlüyoruz. Tabi başka duvarlar da öreceğim dışarılara. Ama ondan önce burayı da kapamam. Ay konuşamadım. Kapatmam lazım. Ay, düştüm madene. Buraya bir tane tuzak kapısı da yapmam lazım taştan. Ava çıkacağız bugün arkadaşlar. Ama ondan önce birazcık buralara böyle taştan buraları kapatmam lazım. Evet arkadaşlar, elimdeki taşlar bitiyor. Bloklu taşlar. Madenden daha fazla taş yapıp buraları kapatmak için getirmem lazım. Herhalde bir 64'lük yetecektir. Ama şimdilik benim işlerim var. Gitmem lazım. Neden çıkamıyorum? Allah Allah.
Allah'ım ya. İyi bari et çıktı. Eyvah eyvah. Hayırdır, burası benim artık. Sizden de balık çıkıyor ha. Büyümüş ya. O tekneye bineyim. Hadi hadi hadi. Kurtulalım. Evet, karlı yollara çıkacağız şimdi. Birazcık et lazım olacak arkadaşlar. Gideyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik. Kar yağıyor. Ama biz burada koyun falan arayacağız. Elimdeki baltayla. İki vuruşla ölür herhalde. Canavarlar görürsek kaçalım. Aracımıza binip. Burada yoklar. Neyse ben biraz baltayla şuraları kırayım bari. Boşa gelmemiş olayım. Evet arkadaşlar, biraz ağaç kıracağım. Ne olur ne olmaz diye bir tane ağaç kırdım. Orası da kalsın yani. Oo, burası düşmüş. Düşmüş ağacı kırmamak olmaz. Yardım ederiz. Hop, 12 tane yeter de artar. Yoksa artık gideyim ya. Ava çıkacağız dedik de arkadaşlar bulamam. Aha, tavuk bulduk. Üzgünüm. Hop, tamamdır. Bir tane tavuk öldürdük. Güzel. Daha da giderdim ama canavarların beni yakalayıp öldürmesi çok yüksek olur. O yüzden araca binip hemen buradan çıkıp gitmem lazım. Hop. Araç şekil önümden çekil. Oy, çok hızlı, çok hızlı. Yavaş. Evet, geldik. Çıkalım. Şurada bir taş mı alınmış? Yok yok. Hiçbir sorunumuz yok arkadaşlar. Her şey tıkırında.
Hop. Biraz madene inelim. Ne olur ne olmaz. Bana taş lazım. O yüzden şurasından kazmaya devam edeceğim. Bu taşları hemen bloğa çevireceğim arkadaşlar. Yarım bloğa. Bunları da kazalım. Ne işe yarayacaksa bakalım. Tamam, güzel. Şimdi çıkıp hemen bloğa çevireceğim. Bu videoyu biraz uzattım çünkü bugün hafta sonudur diye. Hop. Hemen bunu yarım bloğa çevireyim. Ne kadar çevirirsek o kadar güzel olur. Evet. 12 tanesi bir yeri kapatmaya yeter diye düşündüm. Daha var aslında da. 8 tane daha var. Kar yağışından dolayı buraları çatılarını yapmaya başlıyoruz. Hoppala. Her yer kapanıyor neredeyse de. Aa, bunlardan da yapılabiliyormuş. Bak, bunu ben hiç bilmiyordum mesela. İyiymiş. Bunları da kazabiliriz. Bakın, neredeyse çatımızı tamamlıyoruz. Buraları da sadece toprak yapıp ben de artık normal bir sürü bitki yetiştirmem lazım. Neyse, görüşmek üzere, bay bay.